AK Parti de istemiyor.
Şimdi ama benim sorduğum soru öyle bir şey değil. Bakın ben şunu sordum size. Darbe anayasasını kaldıracağım diyerek yola çıkan bir hükümet var.
Herkes söylüyor da olmuyor işte.
Bu hükümetin adı bugün AKP ama diyelim ki başka bir şey. Ama bu söylemle yola çıkan bir hükümet var. Ama darbe anayasasının zihniyetini tamamıyla içselleştirmiş ve bugün bizim yaşamımıza müdahale etme noktasına kadar getirmiş bir hükümet aynı zamanda kendisi. Şimdi hani samimiyetten çok niyeti sorgulamak gerekir diye sordum ben size. Örneğin işte demokratikleşmeyi düşünen bir hükümet ya da bir devlet yapısı o ülkede var olan, o ülkede yaşayan tüm halkların, tüm inançları eşit mesafede olması gerekir. Ama bugünkü iktidar bize şunu yapıyor. Alevilerin sorunu var. Evet, bu Alevilerin sorununu ben kendi yarattığım Alevilerle çözeceğim. Beni destekleyen Alevilerle çözeceğim diyor. Kürtlerin sorunları var. Kürtler 30 yıldır bu ülkede mücadele veriyor. Beğeniriz, beğenmeyiz. O başka bir şey. Kürtlerin sorununu ben benim yandaşlarımla ya da benim oluşturduğum
Ya Hatice, şunu bir tamamla.
Ya güç zehirlenmesi var şimdi.
Bakın Türkiye'deki resmi geniş bakın. Sadece Kürtler, Aleviler, azınlıklar değil. Kadınlar sokakta diri diri öldürülüyor ve günde bir tane kadın öldürülüyor. Ya bu nasıl bir şey ki bir yasa çıkartılıp küçük bir yasayla bu kadın öldürmesinin önüne nasıl geçemiyor bu hükümet? 300 bilmem kaç tane şey var, milletvekili var. Hocam şimdi AK Parti hayır
Ama yasayla bunun önüne geçemezsin.
neyle
Yani şimdi
geçersin.
geçeriz?
Nasıl geçeceksin?
hayır abi sen
Sen
Şimdi ben şey nokta
Benim soruma sizce
ben şu lafı bak.
kırmızı ışıkta geçmek yasaktır.
Tamam.
Ama günlük olarak şu kapımızın önünden
500 tane geçer.
500 kişi geçiyor kırmızı ışıkta yani.
500 tane kırmızı ışıkta geçiyor.
Geçer. Kırmızı
Kırmızı ışıkta durana da arkasındaki araç korna çalıyor. Niye geçmiyorsun diye.
devlet müsaade et bak hocam. Ne oluyor? Devlet her tarafa kamerayı koymuş değil mi? Ne yapıyor? Batı'da da bu var. Batı'da da yıllardır yapamamış. Dünyanın parasını yatırmışlar, her tarafa ışıklara koymuş. Kırmızı ışıkta geçti mi resmi gönderiyor, sana cezanı basıyor arabayla. Niye bunu yapmıyor abi?
bizim devlet de gönderir.
Buna yok, nerede yaptı daha?
Yapıyor.
Hani bunun altyapısı?
Yapıyor, yapıyor.
Koymuş, hayır.
O da bir rant kapısı haline geldi.
Kameraları koymuş. Kameralarda kazaları izliyoruz bol bol.
Toplumların genel kültürel yapıları değiştirilmediği müddetçe, yani siz aslında en doğru temelden başladık. Yani eğitim sisteminizden, diyanetinizden, eğer bir toplumu eğitip dönüştürme konusunda bir yapı niyete sahip değilseniz zaten yıllar eğitilmiş böyle olmaya da bir şey devam eder.
Niye?
Bir yerden değişebilmesi için altyapının da değişebilmesi gerekiyor.
Tabii ki iktidar olanlar kolayına geleni tercih edecektirler. Yani şimdi diyelim ki üniversiteler meselesi, YÖK tartışması şimdi kimse yapmıyor. YÖK en sıkıntılı tartışma konularından bir tanesiydi. Ne zaman ki YÖK üzerinde hakimiyet kuruldu ya da YÖK yönetimi değiştirdi, iktidara yakın birisi atandı, YÖK tartışmalar da bitirildi. YÖK içselleştirilmiş bir kurum haline getirildi. Ha, iktidarın böyle bir yaklaşımı var. Yine mesela biz bunlar uzağa gitmemize gerek yok. Yani diyelim ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği zorunlu din dersleri meselesi var. İç mahkemelerde onaylatmış ama o içsel olarak uygulanmıyor. Yani pratikte de uygulanmıyor şey noktasında. Ha, bunları söyleyebiliriz. Ama iki noktadan da bir bakmak gerekiyor. Yani tahammülleri biz ne kadar kaldırabiliyoruz? Yani mesela Alevi kesimi, Sunni kesimi, Türkler Kürtleri, Kürtler Türkleri ya da Arapları ne kadar tahammül ediyor, onların haklarını içselleştiriyor. Mesela hep ben haklıyla tartışmaya girdiğimiz zaman, benim haklarım tartışmasıyla girdiğimiz zaman zaten
Hocam o zaman şunu sormak lazım. Şimdi ben Alevi kökenli bir insanım diyelim. Aleviler kalkıyor diyor ki ben derneğimi kuracağım diyor. Örgütleneceğim diyor. İşte inançsal ihtiyaçlarımı da kendim çözeceğim diyor. Ve şimdi hükümetle de bir pazarlığa oturuyor. 5 senedir bunun pazarlığına oturuyor. Hükümet bakıyor ki olmuyor. Diyor ki hayır diyor, ben diyor kendi Alevimi yaratacağım diyor. Şimdi buraya es geçtik bir kere. Böyle şunu bir konuşalım. Şu federasyonlaşma süreci yeniden Alevilerin gündemine oturdu.
şimdi bakın bu cümlene olduğu gibi katılıyorum.
Müsaade dur. Ben bir cümlemi Şimdi bak bir ikincisi biz şunu da yapmayalım.
Necdet Subaşı.
Hiçbir cemaat, biz falanca cemaat ismini de vermek istemiyorum burada. Falanca cemaate şunu demiyoruz. Biz gelelim arkadaş sana İslamiyet'i öğretelim. Sen aslında bilmiyorsun. Biz senin adına örgütlenmeni yapalım demiyoruz ama o cemaatin mensupları bugün Anadolu'da birçok bölgede Alevi dernekleri kurmaya başlıyor. İşte cemaatler de burada kendilerini sorgulasın. Aleviler cemaatlere karşı özgürlüğü savunacak. İnanç, Diyanet kaldırılsın çünkü onların aynı zamanda cemaatlere de baskısı var diyeceğiz ki hocamla bu konuda hemen hemen aynı şeyi döndük dolaştık buraya getirdik lafı Diyanet'in kaldırılmasında. O zaman cemaatler de şunu yapmasınlar. Kendilerine kendi biz biliriz her şeyi, Aleviliği de biz size öğretiriz deme noktasına getirmesine. Bıraksınlar herkes toplum, biz nasıl Alevi toplumu şunu diyorsa kendilerine, siz ibadeti nasıl yapıyorsanız yapın. İslam'ı nasıl yorumluyorsanız yorumlayın. Kaç tane tarikatınız var, kaç tane bilmem neyiniz var, biz bunu bizi bir ilgilendirmiyor. İstediğiniz gibi yorumlayın diyorsa o tarikata mensup insanlar da şunu demeliler. Ya bırakalım bu adamlar sazla mı çalıyorlar, raks mı ediyorlar, şey mi yapıyorlar, dans mı ediyorlar? Biz niye bunu tanımlayalım? Ama kalkıyor diyor ki olur mu ya diyor, cemevi diyor, cümbüş evi diyor şimdi. Bunu bugünkü demokrasi beklediğimiz tepedeki adamın ağzında duyuyoruz. Şimdi içselleştirme böyle bir şey. Tek başına olmaz. Şenol Hocam söylediği şeyleri o zaman şunu diyelim.
Biz kendimizle ne kadar içselleştireceğiz? Bu konuda demokrasi isteyen insanlar da ne kadar içselleştirecek? Bir gün aynı şey geldi bana soruldu. Dendi ki bundan 10 yıl önce, yanılmıyorsam yine Liberal Düşünce Topluluğu'nun bir şeyindeydi, toplantısındaydık. Dinler arası hoşgörü toplantısı. Şöyle bir tartışma geldi. Başörtüsü sorunu var Türkiye'de. Henüz daha bu şeyde siyasi yapıda ya ilk zamanlarıydı. Siyasi partinin ilk dönemleriydi. Başörtüsü sorunu var. Altına imza atar mısınız? Türkiye'de başörtü özgürleşsin. Tabii dedim. Altına imza atacağım. Ama dedim o metnin altına şunları da yazalım. Diyelim ki Türkiye'de Alevi Bektaş toplumun sorunları var, Cemevi sorunları var, zorunlu din dersleri sorunları var. Yazın dedim şu metnin altına bunları. Atmazsam namussuzum.
Tamam.
Bakın.
Peki
Ama zaten sıkıntı.
Şimdi bak ama bak, şimdi bakın sorun şu.
aynısını karşıdan söyleyeyim. Aynısını söyleyeyim. Cemevleri yasa statüye kavuşturulsun diye bir başlatılan imza kampanyasının altına da başörtü yasağı kaldırılsın diye yazalım.
Ama şimdi hayır ben bakın müsaade ben 10 sene öncesinden bahsediyorum.
Ondan sonra da ondan da gidelim imza isteyelim. Evet.
Şükrü müsaade et, ben şartlar değişim bak.
Şartlar zaten şart koyduğu ama kelimesi zaten bunu yaratıyor.
O gün orada ama değil. Ben kalkar imza atarım ama sen orada kalkıyorsun dinler arası hoşgörü toplantısı yapıyorsun.
Hı?
Dinler arası hoşgörü toplantısını sadece getirip başörtüsüne bağlarsan olmaz. Samimiyetlik burada değil. Onu söylemeye çalışıyorum.
Tamam, ona katılıyorum. Ona katılıyorum.
Eğer bunu yapacaksak Türkiye'deki toplumun şimdi bakıyoruz başörtüsü kızlarımız ekranlara çıkıyor. Ben diyor zulüm gördüm diyor. Devlete okula giremedim. Eyvallah. Zulüm görmüş. Okula alınmamış. Çok doğru söylüyor. Kemalist devletin zulmüdür bu diyelim. Öyledir. Ama be birader yıllardır bu toplumda ana bacı bilmez, kızılbaşın kestiği yenmez diye yıllardır kesmişsiniz, asmışsınız, yok etmişsiniz. Niye bunların sorunlarına karşı aynı duyarlılığı göstermiyorsunuz? Bunlar senden olmadığı için kalkıyorsun onlar adına dernek kuruyorsun. Daha yeni kuruluyor bu dernekler. Bugünün sorunu, ben 10 sene öncesinden bahsetmiyorum. O zaman tabii ki o zaman şunu sormak zorunda.
Son bir yıl içerisindeki çalışmalar, çalıştay
Bütün cemaatler ve bütün siyasi yapılar şunu kendilerine sormak zorunda. Eğer Türkiye'de bu inanç sorunları varsa bu sorunları kendi mensuplarına bırakacak. Bana Alevi değil elbise biçmeyecek abi demeyecek. Ben size elbise biçeceğim, bu elbiseyi giyeceksiniz, oturacaksınız demeyecek.
Kesinlikle. Kesinlikle hiç kimsenin kimseye bir elbise biçmek gibi bir durumu söz konusu olmamalıdır. Ama tırnak içerisinde mesela onların da getirmiş olduğu eleştirilere ben de onların temsilcileri burada yokken hemen onların adına söyleyeyim.
haftaya alacağız. Bu arada söyleyeyim ben.
Onlar da diyorlar ki yani şu andaki diğer Alevi kesimi işte bizim iktidar ya da cemaatlerin örgütlendirdiğini iddia ettiğimiz kesim de diyor ki ya siz işte solcular örgütlüyor, CHP'liler örgütlüyor. Siz de CHP'den öte bir şey değilsiniz. Yani siz CHP'yi aşmış, kendiniz onun ötesine çıkmış ya da işte ne bileyim belli çevrelerin dışına çıkmış bir yapı değilsiniz ki. Sizin bana söylediğinizi ben AK Parti ile bu meseleyi çözeceğim diyor. Siz de CHP ile çözeceğinizi iddia ediyorsunuz. Niye siz CHP ile bu masaya oturup bu meseleyi çözmek gibi bir Yaklaşım içerisine girdiğinizde oluyor da ben AK Parti ile ya da başka bir herhangi bir partiyle bunu çözme meselesi haline getirdiğim zaman bir sıkıntı haline geliyor. Kaldı ki bu söylenmez sadece bunun için gelmiyor. Yani AK Parti ya da o çevrede örgütlenenler de ya işte Kürt Aleviler nereden çıktı, işte bir de Kürt Alevileri örgütleniyor vesaire deniliyor. Onlar da işte BTP mi örgütlüyor falan deniliyor. Onlar AK Partililer örgütlüyor, öbürleri de CHP'ler örgütlüyor. Yani burada bakış açısında şeyi de ortak noktalar yakalanması.
Bak soruyu şuraya yönlendir.
Bakın ben şurada noktada toplanabiliriz. Mesela açılımda ilk Alevi açılımı yapıldığı zaman Alevi kurumları tümü hemen hemen yan yana gelmişlerdi.
Peki.
Cem Vakfı da dahil olmak üzere ki ben yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, hepsi gelmişti.
Hepsi yan yana gelmişlerdi. Ortak bir metin hazırlamışlardı ve temel taleplerini aslında o metinde ortaya koymuşlardı. Aslında açılımda tartışılacak bir şey yoktu.
Tabii değil mi?
Yani sonuçta talepler net bir şekilde ortadaydı ve hükümetten de beklentili bu taleplerin yerine getirilmesi olabilir. Ya da yeni aslında da bunların yerine getirilmesi olabilir. Bunu tartışabiliriz.
Şükrü Bey.
Bunun üzerinde durabiliriz. Yani bunu bu şekilde durabiliriz.
Şimdi sizin dediğiniz şey çok doğru. Çünkü herkes, yani Hasan Hocam'ın o aması çok önemli. Yani çünkü Türkiye'de herkes her şeye amayla başlıyor. Yani bizim sıkıntımız, temel problemimiz o. Kürtler ama, Türkler ama, Aleviler ama, Sünniler ama. Ya bu amalarla biz işin içerisine girersek bir adım bile atamayız. Artı son noktadan devam edelim. Çalıştaylar sürecinde raporları devlet yayınladı. Ben merak ediyorum acaba kaç kişi bu konularla ilgilenen kaç kişi baştan aşağı o raporları okudu ve orada ne yazdığına bir baktı. Çoğumuz bakmadık. Niye bakmadık? Güya sabah akşam bu konularda laf yapanlarımız bile bakmadı.
Konuşuyoruz, evet.
Nihai raporla ilgili doğru düzgün kimse o raporu eleştirel ya da o raporun içerisinde ne yazıyor ne yazmıyor diye şey yapmadı. O konuda naçizane ben kendim oturdum günlerce satır satır onun 4. bölümünü, çözümler ve öneriler kısmını satır satır inceledim. Ve şu an mesela Alevi Çalıştaylarından sorumlu kişiler tarafından gözlerindeki en kötü adamlardan biri oldu. Niye? Çünkü ben orada tek tek deşifre ettim orada şeyi. Yani oradaki çözüm önerileri ve çözümsüzlük önerilerinin aslında ne demek olduğunu. Yani ben bunu da daha yazıldığı gün, açıklandığı gün Alevi Nihai Çalıştay raporunun hiçbir şey ortaya koymadığını ilk gün yazdım ben. Hemen ikinci gün Bakan İstanbul'da Dolmabahçe'de açıkladı. Salı günü ben açıkladım. Hatta bana ya okumadan bilmem ne. Ben de aynen şunu söyledim. Dedim ki benim söylediğim, bakanın söylediğinden bir eksik bir fazla var mı raporda? Yoksa o zaman benim söylediklerim sonuna kadar doğrudur. Yani şimdi Türkiye'de fikri takipsizlik diye bir problem var. İnsanlar bir şeyi konuşuyorlar. Ondan sonra unutup gidiyorlar.
Unutuluyor ve öyle kalıyor.
Unutup gidiyor. Ondan sonra 5 sene sonra aynı şeyi söylüyor. 10 sene sonra aynı şeyi söylüyor. Ya da farklısı, tam tersini söylüyor. Yani bizim en büyük handikapımız o. Şimdi kendi Alevisini yaratmak ya da kendi Sünnisini yaratmak herkes yaratır. Mesela o arka bahçe muhabbeti. İmam Hatiplerin arka bahçe olmasına kızan adam Cemevlerinin ya da Alevi örgütlerinin bir partinin arka bahçesi olmasına karşı çıkmıyor. Ya kardeşim sen gerçekten hani samimiyet, siz bunu açtığınız için söylüyorum. Samimiysek oraya girmeyelim.
Ben zaten onlardan değilim hocam.
Şimdi mesela ben Ankara'da bir Alevi Derneği'ne gittim. Çankırı'ların bir Alevi Derneği'ne gittim. Bütün masaların üstünde CHP'nin seçim broşürleri vardı. Ya bir Alevi örgütü olduğunu iddia eden bir yerde CHP'nin seçim broşürlerinde ne işi var? Sadece CHP değil, bir ANAP'ın ya da bir başka partinin seçim broşürlerinde ne işi var? Hadi şunu diyorsan ki ya biz siyasi partilere karşı bir eşit mesafedeyiz diyorsan orada AK Parti'ninkini de koy, BDP'ninkini de koy, CHP'ninkini de koy, MHP'ninkini de koy. De ki kardeşim hepsi gelip koyuyorlar. Bizim üyelerimiz de okuyor de.
Şimdi hocam bakın burada şu var. Aleviler bir kendi arasında bu söylediğiniz şeyleri tartışmak zorundalar. Bunu biz tabii hayır şu açıdan söylüyorum.
Ya biz tartışmıyoruz işte.
Tartışılmıyor tabii ki. Şimdi bir Alevi derneğinde bugün Kemalizm ya da Atatürk fotoğrafı resmi asıl meselesi gündeme geldi. Neredeyse birbirlerine kafa göz yaracak denildi. De hakaretvari laflar edilmeye başlandı. Şimdi bir kere o tartışma kültürü yok. Öncelikle Aleviler kendi içerisindeki bahçeleri tabii ki temizlemek zorunda. Ama bugün Alevilerin şu hakkı da vermemiz lazım. 20-25 yıllık bir Alevilerin demokratikleşme bir süreci var. Daha çocukluk evresini yaşıyor örgütlenme sürecinde. Şimdi bu süreçte hataları olabilecek, handikapları olabilecek, sorunları olabilecek, bunları görmemiz lazım. Ama benim buradaki konuştuğum Alevilerin kendi arasındaki aşmazları değil. Öncelikle Alevilerin sistemle olan sorunu, güya tırnak içinde var mı ben var olduğunu kabul ettiğim Sünni kesimi ya da diğer kesimlerin sistemle olan sorunları üzerinde konuşulursa, ki anayasayı konuşuyoruz, demokratikleşmeyi konuşuyoruz. Önce bunu çözsün, devlet bana şekil vermesin. Aleviler kendi içerisinde tabii ki Kemalizmi tartışsınlar. Aleviler içindeki bazı şeyleri de yanlış bulmama rağmen kendisini tanımlama, ifade etme, İslam içi, İslam dışı gibi konular önüne getirildi, konuldu. Bu tür konularda da kendini arındırarak kendisine bir yol çizmek zorundalar. Bugünü zaten yapıyorlar.
Bakın Hatice Hanım'ın söylediği şeyden şey yaparsak bakın oradaki sorunun cevabını alamadım da şimdi şöyle bir şey var.
Ben sorumun cevabını alamadım ki zaten arıyorum. <laughs>
Yani bu süreç içerisinde Aleviler kendileriyle yüzleşemedikleri gibi diğer cemaatler de yüzleşemiyor. Çünkü bizi başka şeylerle tartışıyoruz. Başka şeyleri konuşuyoruz. Şimdi Alevilerin bu süreç içerisinde kendilerini yeniden ifade etme, kendilerini tanımlama süreci, bırakın Aleviler kendileri tanımlasın. Yani devletin buna müdahale etmemesi lazım. Bakın bu Çalıştaylarla ilgili bir şey söyleyeyim de. Çalıştaylarda bakın oraya katılan Alevi örgütleri bir noktadan sonra şöyle bir şey demeye başladılar. Din dersleriyle ilgili. Çünkü hükümet ısrarla din derslerinin devamını istiyordu. Fakat işte gönül yapma adına Alevilik de olsun içinde dedi ve Alevi örgütleri bunu kabullendi. Şimdi ya bunu orada karşı çıkan, yani şimdi bazı arkadaşlar bize hakaret ediyor, liboş miboş bilmem ne diye, ama din kültürü dersine daha ilk günden Birinci Alevi Çalıştayı'ndan son Alevi Çalıştayı'na kadar din kültürü dersi zorunlu olmamalıdır arkadaş, seçmeli olmalıdır diyen tek grup bizdik. Yani gerçek liberalleri kastediyorum. Artı şeyde bizim ısrarla söylediğimiz şey, mesela hükümet sürekli seçmeli din dersinden karşı çıkıyordu. Bunun gerekçesini nihai raporda da aynen yazıyor. Yani korkunç bir şey var. Rapor diyor ki efendim diyor din dersleri seçmeli olursa bu kişinin kendi diyor inancını, mezhebini diyor bir şekilde açıklaması anlamına gelir. Bu da ayrımcılığa zemin hazırlar diyor. Fakat bunu söyleyen adam ne hikmetse 10 sayfa sonra öneriler kısmında da utanmadan şunu söyleyebiliyor. Efendim diyor biz bunun yerine Alevilere Alevilik dersi, Sünnilere Sünnilik dersi, Nakşibendilere Nakşibendilik dersi koyalım. Kardeşim ya biraz önce diyorsun ki seçmeli din dersi olursa kişi kimliğini açıklamak zorunda kalır diyorsun.
Orada ayırdım.
Öbür tarafa Alevilik dersine kim girecek ya? Nakşibendilik dersine kim girecek? Ya da Sünnilik dersine kim girecek? Kaç tane Alevi Sünnilik dersine ya da kaç Sünni çocuğunu Alevilik dersine gönderir?
Teşhir olmamak için.
Ha, sizin sorunuza gelelim. Alevi örgütlerinin içerisinde bir takım örgütler kuruluyor. Kurulabilir mi? Bence normal. Şöyle normal. Ya bu ülkede yıllardır ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Mesela Ankara'da ilk cemevleri ortaya çıktığında CHP'nin etrafında, kıyısında, köşesinde onların desteğiyle, itelemesiyle o günün şartları içerisinde laik anti-laik cepheleşmesi çerçevesinde bizi iteklediler. İşte bir yer kurdurdular. İşte bizim derme çatma, o da yani mimari olarak hiçbir özelliği olmayan iki gözleri cemevi olarak inşa ettirdiler. Bilmem ne yaptılar. Yani şimdi bugün dün ona karşı çıkmadık. Bugün de buna karşı çıkalım mı? Çıkalım. Yani ama şeyi es geçiyoruz ya. Oraya giden adam gidiyorsa da gider, gitmiyorsa da gitmez. Yani seni zorla götürüyorsa o zaman suçtur.
Şimdi tam orada şuna giriyor.
Bakın.
Şimdi bakın, bu az önce bahsettiğimiz konu aslında çalıştayların sonucu olarak ortaya çıkan bir şey. Hem Alevi açılımı, Alevi çalıştayları hem de Kürt açılımı sonucu olarak ortaya çıkan bir şey. Aradaki fark o. Biliyorsunuz Alevilerin tabanının büyük bir kesimi zaten bahsettiğiniz partide mevcutlar. Dolayısıyla hani onu mazur gören bir anlayışla anlatmıyorum ben bunu. Ama şunu kıyaslamak yanlış.
Ya yanlışa yanlış da karşılık verilmez Hatice. Şimdi burada Şenol Bey'in söylediği şey.
Yanlışa yanlışa karşılık.
Şimdi adam gitmiş Kemalisttir, Atatürkçüdür, bir dernek kurmuş. Bu da falanca tarikatın adamıdır. Bu da dernek kursun, hoş görelim. Ben her ikisini de yanlış.
Hayır, hoş verme değil. Bakın bu
Her ikisini de yanlış görüyorum hocam.
Şimdi pardon, ben sözümü
yanlış da.
Doğru, doğru değil.
bitireyim. Ben burada hüküm eden bir erkin o ülkede yaşayan sorunlu ya da sorunları olan bir toplulukla yapmış olduğu çalıştaylar sonucunda ortaya çıkardığı bir sonuçtan bahsediyorum. Bir partinin yapmış olduğu çalışmadan bahsetmiyorum. Şu anda bir erk bu ülkeyi yönetiyor ve bu ülkenin bir topluluğu var ve sorunları olan, ciddi sorunları olan bir topluluk. Sadece bir topluluk değil, birkaç topluluğu var. Bunlardan bir tanesi Aleviler, bir tanesi de gündemde olan Kürtler. Dolayısıyla yapılan iki çalışma kendi Alevisinin yaratarak bu sorunu ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bir, Devlet Bakanı düzleminde bunlara destek veriyor ve bakanlar düzleminde. İki, yine sorunları olan Kürtlerin sorunlarını da kendi oluşturduğu Kürt zihniyetle çözmeye çalışıyor.
Konuş.
Şimdi burada şöyle bir tehlike söz konusu aslında görmek istemediğimiz belki de. Şimdi bu Diyanet'in Diyanet'in olması, lağvedilmeye çalışılmaması vesaire kurumlar vesaire, tek din, tek dil, tek milliyet üzerine bir yoğunlaşmanın ürünü ya da zihniyetin devamı değil midir bu aynı zamanda?
Tabii ki orada devletin müdahalesi ama yani şimdi yani onun kabul edilebilir tarafı var mı yok mu çok yani çetrefilli bir konu. Çünkü Hasan Hoca, Ahmet Hocam'ın dediği gibi <laughs> Ahmet Hocam'ın dediği gibi yani sistem baştan yanlış kurulmuş.
Ahmet. Ha, buraya yazayım. <laughs>
Yani tamam, düzenin bütün çarkları bozuk. O bozuk çarklar içerisinde ya bu yamuk dediğin zaman öbürü de diyor ki ya o da yamuktu zaten diyor. Yani şimdi böyle bir handikapım var. Bir de Alevilerin şöyle bir problemi var. Bakın o arka bahçe olma hikayesinden tekrar dönersek. Bakın Türkiye'de Sünni cemaatler var. Türkiye'de muhafazakar kesimler var. Ya da Türkiye'de işte bir şekilde Türkler var, Kürtler var.
Son 5 dakikaya girdik.
Ama işte şöyle bir şey var.
Ahmet Bey'e de söz hakkı verelim.
Bakın sadece tek bir tarafa demir atmış bir tek grup var bu ülkede. Tek bir limana demir atmışız ve o tek limana demir attığımız için de bütün başımıza gelenler buradan kaynaklanıyor. Ha şimdi diyecekler ki ya Alevilere o zaman ne yapsınlar? Ya ben bir şey yapsınlar demiyorum. Sadece söylediğim şey şu. Sen tek bir cephede durursan senin durduğun cephe de seni adam yerine koymuyor. Öbür tarafta zaten bunlar bana yaramaz diyerek adam yurduna koymuyor. Yani her halükarda kaybeden kesim durumuna geliyorsun. Yani şunu şunu beceremiyoruz. Sadece son bir şey söyleyeyim. Yani Alevi toplumu konularda renksiz olmak zorunda. Çok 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 renkli davranırsa herkes tarafından dışlanır.
Eyvallah. Tam da bu noktada Hünkar Hacı Bektaş Veli Postnişini Sayın Veliyettin Hürrem Ulusoy bir sene önce yola çıktı. Dedi ki bizi bize bırakın. Biz Dedegan, Babagan, Çelebi ayrımını ortadan kaldırıp inançsal birliğimizi sağlayacağız. Ne devlet bakanı, ne bakan, ne bilmem falanca tarikatın üyesi bize kılıf biçmesin, elbise biçmesin. Biz kendi elbisemizi hazırlar, biçeriz. Kendi donumuza girip örgütleniriz dedi, yola çıktı. Bununla ilgili çalışmalarını da yaptı. 10-11 Eylül'de de Hacı Bektaş'ta büyük de bir toplantı yaptı. O toplantının sonuçlarının bir kısmı da kamuoyuyla paylaşıldı. Şimdi burada bence asıl sorun şu. Hükümetle zaten Alevi Bektaşi toplumun demokratik mücadelesi devam edecek. Ama Aleviler kendi içine dönüp kendi iç örgütlenmesini, inançsal anlamda örgütlenmesini tamamlamak zorunda. Dedeleri, mürşitleri, mürşit ocakları, pir ocakları kimler varsa bunlar bir araya gelip bu süreçte çalışmalarını yapmak zorundalar. Yapılmazsa daha biz bu dediği şeyleri çok tartışırız.
Çok konuşuyor.
İşin özü budur. Bu inançsal birlik sağlanmak zorundadır. Ocak temsilcileri bir araya gelecek. Aleviliği de tanımlayacaksa onlar tanımlayacak. Şöyle ibadet edeceksek de böyle ibadet edeceğiz. Onların söyleyecekleri ve onların da tabii tek başına değil. Onlar da sonuçta kendi akademisyenlerini yarattılar. O akademisyenlerin de fikirlerini, görüşlerini alacaklardır. Ve topluma belli Alevilikle ilgili belli programatik bir şey çıkartacaklar.
Ama teke indirmemek şartıyla.
Şükrü Bey, sizin bir sözünüz var mı?
Kesinlikle. Zaten söylem şu, yol bir sürek bin bir anlayışı söylenen konuşmasının ana vurgusunda vardı. Ben haksızlık yapmayalım, bir kitabımız çıktı. Alev Yayınları'nın aynı zamanda temsilcisi olarak gözüktüğüm için kitabımızı verelim.
Göstereyim.
Okunacak en büyük kitap insandır. Türkiye'de ilk yazılmış, Alevilikle ilgili ilk yazılmış kitaplardan birisi diyelim 90'lı yılların başında çıkmış. Bunun 7. baskısını yaptık. Çok tartıştığımız bu Alisiz Alevilikten tut İslam içi, İslam dışı ve İslam içerisindeki farklılıklar ve günümüz sorunları, dergahta birlik, şimdiki konuştuğumuz bu günümüz sorunlarının irdelendiği, tartışıldığı bir kitap.
Tamam.
Bir yanıt var.
Yani asıl mesele insandır diyoruz ya.
Evet.
Yani insan üstünden eğer meselelere bakarsak burada daha iyi sonuç alıcı noktaya gelebiliriz. Yani insan olmaktan kaynaklanan haklarımız var. Eğer bu haklarımız tanırsa zaten Alevi olmak kimliğimiz de onun gerektirdiği haklar da aynı zamanda buna eklenmiş olacaktır. Ya da Sünni kimliğimizden ya da Kürt kimliğimizden kaynaklanan haklarımız da buna dahildirler. O zaman insan üzeri, insan endeksi, insanın yaşam kalitesini ve standartlarını yükseltecek bir anayasa, bir değişim için bence Aleviler de gerekli katkıyı sunmalıdırlar. Benim de kanaatim odur ki Aleviler bu konuda da çeşitli kurumlarında anayasayla ilgili çalışmalar yürütüyorlar. İşte bugün yarın Ankara'da olan
Sen
Hı hı.
sempozyum ve arkasından hazırlanacak olan çalışmalarda bu konuda Alevilerin görüşlerini bir kez daha kamuoyuna yansıtır diye düşünüyorum. Tüm izleyicilerimize iyi geceler.
diyoruz ki Demokrasi Platformu'nda bir gün demokrasinin güzelliklerini de konuşabiliriz diye umut ediyorum. Bu da ancak Türklerin, Kürtlerin hakkını, Kürtlerin, Türklerin hakkını ya da Yezidilerin haklarını, Alevilerin hakkını, Sünnilerin savunduğu, Sünnilerin Alevilerin hakkını savunduğu bir ortamda gerçekleşecektir diye düşünüyoruz ve bu umutla programımızı kapatıyoruz. Konuklarımız Sayın Şenol Kaluç'a, Sayın Ahmet Koçak'a ve Şükrü Yıldız'a çok teşekkür ediyorum. Haftaya Demokrasi Platformu'nda buluşmak üzere. İyi akşamlar.